Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Gökbek Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz diziden bir araya gelen ikili gerçek hayatta da sevgili oldular ve gerçek hayatta da yani şanlılar sizlere Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu romantik karelerini sizlerle paylaşım etmek istiyorum. Birlikte özel hayatlarında da birlikte çok özel görüntüleri yansıyor ve aynı evde kalıyorlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız birliktelikleri muhteşem. Her zaman yepyeni ev görüntüleri yepyeni kareleri çıkıyor. Ben de sizler için yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizler sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım sizlerde de beğenirsiniz. Eğer sizlerde de Demirci ve Özge Yağız'ı beğeniyorsanız onların her zaman birlikte olmasını istiyorsanız da kanalıma abone olup ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.